Ben Ayson Karabak. Şu anda Bakırköy meydandayız. Şu gördüğünüz masada iş insanlarla buluşuyoruz. Arzumuz iş insanları işini geliştirmesi için, insanlarla iletişim kurması için, pazar payını büyütmek için toplantılara devam ediyoruz.
Merhaba, ben uzman klinik psikolog Eren Oral. Ee, Bakırköy'de bir psikoteknik merkezi kurmaktayız. Faaliyete önümüzdeki hafta geç, geçecek. Ee, psikoteknik merkezi nedir? Ee, şoförlere, ticari faaliyette bulunan şoförlere verilen e, resmi bir belgedir. İl Sağlık tarafından e, kurumumuzda e, benim aracılığımla atılan imza ile psikiyatristlere yönlendiriyoruz ve E-Devlet'ine düşen bir belgedir. Bu belge ile e, gerekli testler yapıldıktan sonra e, şoför kartı başvurusunda bulunuyoruz. E, İ B B TUHİM üzerinden. E, şoförlerin bu belgeyi alması gerekiyor. E, genel olarak da e, hani sağlıklı bir ulaşım olması açısından bu psikotekniğin e, gerekliliği yani önemlidir, yapılması önemlidir. Aynı zamanda e, klinik faaliyetlerimiz bulunmaktadır. E, yetişkin çocuklarla e, gerekli klinik testler yaparak tanılama yapmaktayız. E, zeka testleri, MOXO dikkat testleri, e, MOXO testinden bahsedebilirim. E, hiperaktivite, dikkat eksikliği olan çocuklara, e, bireylere yapılan bir testtir. E, klinik tanılama yapılmak için e, bu test uygulanmaktadır. E, bize danışanlarla ilgili genel bir bilgi vermektedir. E, Bakırköy'e e, bütün şoför arkadaşlarımızı, kardeşlerimizi bekleriz. Ağırlamaktan mutluluk duyarız.
O zaman size ulaşmak için telefonunuzu lütfen.
Teşekkür ediyorum. E, telefonumu, <laughs> telefonum aklımda değil.
Bak Süleyman Bey, Batmanlısın. Eksik olursa şikayet edeceğim hemşerine.
Yani Batmanlı olarak hizmeti iyi yap, yoksa Adil Bey'e söylerim.
Bak bana bir kapıya git, de ki ben açım, gerisini onlara bırak. Hiç sıkıntı yok.
Ya ben Batmanlıyım zaten.
O nereden oldu Adil Bey?
Ünal hocam, ben bunu şöyle bırakayım.
Bakırköy'den Haber. Okuyun, okutun.